Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş ve Belediye Başkanı Alim Işık, meslekte 40 yılını doldurmuş esnafları ziyaret etti.
Selamünaleyküm.
Cumhuriyet'in kuruluşunun 98. yılında MHP Kütahya Teşkilatı meslek erbaplarını unutmadı. Milletvekili Ahmet Erbaş ve Belediye Başkanı Alim Işık, Cumhuriyet'in 98. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla meslekte 40 yılını dolduran esnafı ziyaret ederek nice senelere temennisinde bulundu.
Bizim 98.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
yıl dönümü. Bugün hem bayramımızı kutlayalım hem de bu bayram aynı zamanda siz değerli büyüklerimizin sayesinde de Cumhuriyet taşlandı. Buralara geldi.
Allah hatırınızı yapsın. Teşekkür ederim.
40 yılını doldurmuş esnaflarımızdan bulabildiğimiz kadar.
Teşekkür ederim.
Biraz önce başka bir abimize gittik Yeni Mahalle'ye.
Ziyarette konuşan MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, esnaflığın mihenk taşı olmuş kişileri ziyaret etmek istediklerini söyledi.
Resmi törenler bittikten sonra da Cumhuriyetimiz kadar eski olmasa bile esnaflıkta mihenk taşları abilerimizi, ablalarımızı ziyaret etmek istedik. Bunda da ölçü olarak 40 yıl aldık bu sene. 40 yıl ve üzerinde esnaflık yapan, ahiliği bu memlekete öğreten değerli büyüklerimize hem bir ziyaret edelim. Bu bayram münasebetiyle ellerini öpelim. Hayırlı işler dileyelim istedik.
Allah razı olsun.
Memleketimiz güzelleşiyor. Ekonomi olarak dünyaya kafa tutacak bir seviyeye geldik. Bunların mihmandarlığı da bu küçük esnaftan başlar bu işlerin hepsi.
Teşekkür ederim.
İşte Emin abi gibi insanlar buralardan başlamışlar. Kimisi berber olmuş, kimisi tuhafiye olmuş.
Ben çok dikkat verdim öyle şey.
Kimisi kahvede olmuş, kimisi bakkal dükkanından süpermarketlere geçmiş.
Evet.
Kimi sanayiden küçücük bir çekişle, örsle fabrikalar kurmuş. Biz de gönül almak için geldik.
Yıllarca Kütahya'ya hizmet eden esnafa teşekkür eden Belediye Başkanı Alim Işık da böyle özel bir günde kendilerini ziyaret etmek istedik dedi.
Güzel düşüncesine biz de ortak olmak istedik. Birlikte büyüklerimizi bir ziyaret edelim dedik. Kendilerinin özellikle yıllarca Kütahya'da kalıp başkaları gibi kolay yolu seçmeyip göç etme yerine burada dükkanlarını devam ettirdikleri için ayrıca teşekkür ediyoruz tüm esnaflarımıza tabii bu vesileyle. Ama öncülük yapmış, böyle büyüklük yapmış abilerimizin de özel bir günde özel bir ziyaretle dükkanlarında bizi ağırlamasından da son derece memnun olduk.